Merhaba güzel çocuklar ve gençler, sevgili gençler arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kasım tatili, Kasım ara tatilinde bitirmiş olduk. Güzelce tatilimizi yaptık. Biraz rahatladık. Yani yattık, dinlendik, uyuduk, gezdik, kahvaltı yaptık. Bu gibi etkinliklerle ne yaptık? Sonuçlandırdık. Şimdi sıra nerede? Harıl harıl ders çalışmada. Harıl harıl ders çalışmada. Arkadaşlar biliyorsunuz 2 Haziran 2024 Pazar günü LGS sınavı var. Bu LGS sınavına çok az bir zaman kaldı. Eğer Kasım ve Haziran aylarını saymazsak 6 ay gibi bir zaman dilimimiz var. Kasım zaten buradan bitmek üzere. Şimdi zaten arkadaşlar Kasım tatilinden çıktık. Üstümüzde rahat rehavet var. Silkelenip o rahat rehaveti atmak gerekir. Çünkü kış ayları artık bizim çalışacağımız en güzel yaz vakitlerdir arkadaşlar. İkinci yazılılar da mesela başlayacak yakında. İkinci yazılılar. Kış ayları ders çalışmak için müthiş bir fırsat, ganimettir arkadaşlar. Başka işimiz yok ki. Kışın ne yapacağız? Eve kapanacağız güzelce. Eve güzelce kapanacağız. Defterimizi, kitabımızı açacağız. Alacağız sayfalarımızı şöyle. Güzelce ders çalışacağız. Kalemimizi alacağız, silgimizi alacağız arkadaşlar yanımıza. Ne yapacağız? Ders çalışacağız. Ders çalışacağız, ders çalışacağız. Çünkü başka yolu yok. Gidip de arkadaşlar bir dahaki sene bunun pişmanlığını yaşamak istemiyorsanız, bakın çok kötü bir liseye gittiğinizi düşünün. Arkadaşlarınız hep güzel yerlere gidecek, fen liselerine gidecek, İstanbul Erkek Lisesi'ne gidecek, evet Galatasaray Lisesi'ne gidecek. Böyle her ilin gözde en fen lisesinde okurken sizler böyle düz liselerde okursanız, meslek liselerinde okursanız üzülmez misiniz? Çevrenizde hep hedefinizi belirleyemediğiniz arkadaşlarınız olursa ne olur? Üzülürüz biz, değil mi? Arkadaşlar ne dedik? İkinci yazılılar da yakında başlayacak. Zaten ders çalışmak dönemin zorunda kalacağız. Yazılı videoları atacağız biz kanalımıza, Sınav Uzmanı kanalına yazılı videolar atacağız. Kış ayları arkadaşlar ders çalışmak için müthiş bir fırsat ve ganimettir. Bunu unutmuyoruz. Soğuklarda sıcacık evimizde en güzel şey ders çalışmaktır. Ders çalışmaktır. Başka zaten bizden istenen bir şey yok. Ne yapıyoruz? Yani bizden geçim derdimiz yok. Dışarı çıkıp bir şey para kazanma derdimiz yok arkadaşlar. Öyle yani 40 yılda bir ekmek alıyorsunuzdur belki dışarıdan. Onu da görev saymayın kendinize. Odamıza çekileceğiz, ders çalışacağız arkadaşlar. Bu işin yolu başka yolu yok. Arkadaşlar başarıya giden, güzel neticeye götüren şey her gün az da olsa bir şeyler yapmaktır. Her gün az da olsa bir şeyler yapmaktır. Peygamber Efendimiz bile ne diyor arkadaşlar? İbadetin bile az olanı daha hayırlıdır diyor. Az bile olsa devamlı olanı daha hayırlıdır diyor. Yani hangi ibadet daha hayırlıdır diyorlar Peygamber Efendimiz'e. O da diyor ki az da olsa devamlı olanı. Sizler her gün az da olsa devamlı olan bir matematik, bir İngilizce, bir fen çalışma programı yaparsanız arkadaşlar Başarılı olacağınızdan emin olun. Başarılıdan başka şeyi elde etmeyeceksinizdir. Bakın, her gün az da olsa bir şeyler yapmak, adım adım, basamak basamak, her gün bir tuğla koyarsanız arkadaşlar ne olur? 6 ayda, son 6 ayda muhteşem bir bina olur, değil mi? Muhteşem bir bina olur. Her gün yapılacak az bir gayret büyük neticeler doğuracaktır arkadaşlar. Büyük neticeler doğuracaktır. Bunu size vaat ediyorum, söylüyorum, tavsiye ediyorum. Bütün başaranlar arkadaşlar bu yoldan geçtiler. Bir çiçekte yaz gelmez. Her gün mutlaka kendimize yeni bir değer katmalıyız. Yani ne yapmalısın? Okuldan mı geldin? Yeni bir konu mu öğrendin? Yeni konu öğrendiysen biraz soru çöz. O konularla ilgili soru çözerek pekiştir, pekiştir yani. Soruları pekiştir. Konuyu pekiştir. Eğer konuların bittiyse, pekiştirmelerin tamsa, soru çözümlerin tamsa ne yapacaksın arkadaşım? Yeni bir konu öğrenebilirsin. Mesela önden gidebilirsin. Öğretmeninin anlatmadığı bir konuyu önden basamak basamak kitaplarımızdan çalışabilirsin. YouTube videolarından arayabilirsin. İlla öğretmenin anlatmana gerek yok arkadaşlar. Öğretmenin anlattığında ne olur? Daha ikinci bir pekiştirme olur. Üzerine katmış olur yani. Tamam mı? Bütün başaranlar dedik bu yoldan geçtiler arkadaşlar. Bakın yapanlar yaptı, başaranlar başardı. O güzel liseleri kazandılar. Onlar gittiler, sıra bize geldi. Döndü dolaştı, bize geldi. Bizler de ne yapmalıyız? Bunu başarmalıyız. Her gün yeni konu çalışmak arkadaşlar. Eskileri tekrar etmek gerekir. Bakın ne dedik? Tekrar, tekrar, tekrar. Et tekraru ahsen velev kâne 180 arkadaşlar. Bunu çoğu videomuzda ben söylüyorum. Aklıma geliyor. Çünkü çok da seviyorum bu vecizeyi. Ne demek? 180 kere bile olsa tekrar etmek en güzelidir. 180 kere bile olsa en güzelidir tekrar etmek. Çünkü arkadaşlar bizim beynimiz tekrarla öğreniyor. Tekrarla unutmuyor bilgileri. Hafızamızda yer ediniyor. Güzelce kalıyor. Mesela yani Kur'an okurken, Kur'an ezberlerken, bir şiir ezberlerken, bir matematik problemini çözerken ya da bir matematik kuralını ezberlerken arkadaşlar ne yapıyoruz? Tekrar ederek, yani tekrarla tekrarla o kuralı yazıyoruz, değil mi? Üslü sayılarda, köklü sayılarda o kuralı güzelce yazarak ezberliyoruz. Yazarak çalışmak arkadaşlar. Düzenli uyku ve sabah kahvaltı çok önemli arkadaşlar. Son 6 ayda yapacağımız adım adım basamak basamak şeyler. Düzenli uyku, uykumuza dikkat ediyoruz ve sabah kahvaltımızı yaparak okulumuza gidiyoruz. Eve gelince yemek yiyip az bir dinlenmeden sonra ödevler yapılmalı ve hemen LGS'ye odaklanılmalı arkadaşlar. Yani mesela okuldan çıktın, geldin, yorgunsun biliyoruz, seni anlıyorum. Sen ergenliğin başında bir gençsin, bir delikanlısın, bir hanımefendisin ama arkadaşlar ne yapmamız lazım? Yine de başarıya odaklanmalı. Hemen yemeğimizi yiyip dinlenmeli, az yatağımıza uzanmalı. Ondan sonra konu değiştirmeliyiz, ders değiştirmeliyiz. Arkadaşlar bakın Kur'an bile ne diyor? Bir işten sonra başka bir işe yönel diyor. Bir işten sonra başka bir işe yönel. Yani sıkıldınız mı? Matematikten sıkıldın mı? Hemen Türkçe'ye geç. Türkçeden sıkıldın mı? Fene geç. Fenden sıkıldın mı?
Ne yapacaksın? Sosyale geçeceksin. Böyle böyle ders değiştireceksin. Ders değiştirerek, konu değiştirerek kendi ülfeti atacaksın. Yani üzerindeki sıkılganlığı, alınganlığı atacaksın arkadaşlar üzerinden. Ne dedik başka? Not tutarak, yazarak çalışmak gerekir. Kalemi elden bırakmıyoruz. Arkadaşlar biz kalemle öğreniyoruz. Kalemle. Yazarak öğreniyoruz, çizerek öğreniyoruz, tablo yaparak öğreniyoruz değil mi? Bilgiyi sınıflandırıyoruz. Bize dağınık bilgiler veriyor. Konu anlatımlarında olsun, öğretmenlerimiz ders videolarında olsun, YouTube videolarında olsun. Ne yapıyor? Ders anlatırken hep bize dağınık bilgiler veriliyor. Dağınık bilgileri biz ne yapıyoruz? Düzenliyoruz, sınıflandırıyoruz. Güzel bir bilgi biçimine döküyoruz onları. Ondan sonra öğrenme gerçekleşiyor. Öğrendikten sonra da ne yapıyoruz arkadaşlar? İçselleştiriyoruz. Yani onu unutmayacak bir şekilde öğrenme gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın videonun sonuna yaklaşıyoruz. Ben size güveniyorum. Ne dedik? Kalemi elden bırakmıyoruz arkadaşlar. Çünkü el göz koordinasyonuyla kalemle öğreniyoruz biz. Tamam mı? En geç 12'de yatın. Gece kuşu olmayın arkadaşlar. Gece 2'lerde 3'lere kadar oturursanız sabah kalkamazsınız. Gece çalıştığınızdan da bir şey anlaşılmaz. Bir şey anlayamazsınız. Yatmadan önce arkadaşlar 15 dakika kitap okuyun. Hafızanızda arkadaşlar o bilgiler tazelenir. Kitap okuyunca motorunuz çalışır. Tekrardan motor çalışır. Beyin nöronlarımız çalışır. Bu şekilde başarılı olacağınızı ben düşünüyorum. Son 6 ay kaldı. Gayretle, azimle çalışmaya devam. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben size güveniyorum. Başaracağınıza inanıyorum. Çalışarak, mücadele ederek, azimle, gayretle biz bu yolu başaracağız. Hep birlikte bu sınavın ötesinden geleceğiz. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Video burada sona erdi. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.